Taha Kasap YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Başlıkta gördüğünüz gibi on üç yıl sonra aradan sonra Avatar iki filmi çıktı. Bunu zaten daha önceden fragmanını sizlerle birlikte yorumlamıştık ve gerçekten çok iyi izlenme almıştık ise bu videoda aynı izlenme yolu sırası yorumlarınızı da bekliyorum filmle ilgili. Avatar filmi on üç yıl sürmesinin sebeplerinden biri suyumuz. Yani aslında yani iki bin on yılında ne aslında senaryo filan hepsi yazılmış ve oyunculara verilmiş. Sadece biraz daha zaman geçmesini beklemişler ki teknolojinin biraz daha gelişmesi ve daha güzel iş çıkması için. Açıkçası benim söylemem gerekirse Avatar bire göre Avatar iki filmi daha hoşuma gitti. Bunu neden diye soracaksanız hemen anlatıyorum. Görsel efektleri bayağı çok güzel olmuş. Yani Avatar ilk birde görsel efektlerinden, yani Avatar modunda yani bir şeye dokunurken bir şey ederken çok iyi değil diyebilirim. Ama Avatar ikide bunu gerçekten iyileştirmişler ve daha güzel yapmışlar. Tabii yıl geçtikçe teknoloji de gelişti ve daha iyisini çıkartmışlar. Ve Avatar filminde gördüğümüz gibi Jake Sully'nin üç tane çocuğu var. Aslında dört tane. Bir tanesi olan insan olan o düşmanı, yani düşmanın çocuğu, asker olan. Avatar birde Pandora'yı keşfediyorduk ve Pandora'nın yaşayan avatarları öğreniyorduk ve Avatar ikide ise suyun yolunda, yani suyun oralarında yaşayan avatarları öğrenmiş oluyoruz. Yani yeni yeni avatarlar öğreniyoruz. Avatar üstü acaba başka hangi koloniyi göreceğiz onu merak ediyorum. Konu daha çok çocukların üstünden gidilmiş. Çünkü Jake Sully çocuklarını korumak için suyun yolunu takip ediyor. Çünkü gökyüzü insanları geri döndüler ve Jake Sully'nin peşinde oldukları için çocuklarına bir şey olmaması için geri dönüyorlar. Yani suyun yoluna gidiyorlar çocuklarını korumak için ama düşmanları oraya da geliyor. Burada daha çoğunlukla filmi izlerken daha çok çocuklarını görebiliriz. Yani Jake Sully'yi az görüyoruz. Jake Sully'nin karısını, yani ismini şu an aklıma gelmediğini söyleyemiyorum. Onu çok az görüyoruz. En çok çocukların üstünden gidilmiş film. Filmde zaten görsel efektler aşırı iyi. Yani Avatar bire göre hareketli nesneler ve suyun içinde çekilmiş, suyun içindeki hareketli nesnelere kadar gerçekten çok iyi çekilmiş ve yapılmış. Yani orada yeni filmde gördüğümüz yeni canavarlar da gerçekten çok iyi olmuş. Yani ben bir Avatar seveni olarak gerçekten filmi çok sevdim. Yani oyuncular da gerçekten birbirinden güzel, iyi.
Aksiyon sahneleri gerçekten çok iyiydi. Görsel efektleri falan yapmış ama sanki aksiyon sahneleri çok karışık gibi geldi bana. Savaş sahneleri sanki çok karışık gibiydi. Yani olay nasıl birbirini takip etti biraz anlaşılmadı. Zaten filmin yüzde doksan beşi neredeyse su, yani denizde çekil, yani su denizde çekiliyor. Yani bu yüzden savaş sahnelerini görsel efektlerle falan sanki biraz tamamlıyor gibi ama yine de savaş sahneleri karışıktı. Yani filmde Jake Sully'yi falan çok az görüyoruz. Yani daha çok bu hikaye zaten çocukların üstünden gidiyor. Zaten filmi izlerken de en başta hikayesini anlatıyor. Yani zamanında nasıl olmuş, nasıl etmiş, nasıl olmuş onları anlatıyor. Jake Sully koloni, yani lider, yani koloninin lideriydi, Pandora'nın lideriydi avatarların. Ve düşmanın gökyüzünden düşmanları geldiği için liderliğini bırakıp artık suyun yoluna gitti ve artık oranın bir kolonisi oldu. Yani Avatar filmiyle ilgili düşüncem bu. Aslında daha çok bir düşünce anlatabilir miyim? Anlatırım. Ama bu video çok uzuyor. Ben de uzamasını pek istemiyorum. Zaten çok da izler misiniz, izlemez misiniz bilmediğim için. Yani filmle ilgili düşüncelerim bunlar. Yani film çok güzeldi. Yani bu insan, yani filmde zaten seslendirmiştim. İnsan halinde olan filmde aslında o Jake Sully'nin çocuğu değil. Yani fragmanını izleyenler, yani filmi izlemeyenler için söylüyorum. O Avatar birdeki askerin çocuğu. Onun, bunu söylemiş olayım. Filmi izlediyseniz nasıl? Yani Avatar bir mi daha iyiydi, iki mi daha iyiydi? Yoksa Avatar iki mi daha iyi? Yani filmi izlediyseniz ya da görsel efektleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Bilmiyorum, yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum ve okuyorum. Bu videoda beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.